İyi günler Onur Bey.
Buyurun.
Bizimle emniyete kadar. Onur Bey, bizden bir şey gizlediğiniz belli.
Ben sizden hiçbir şey gizlemiyorum. Bu tamamıyla iş anlaşmazlığı. Karımın bu olaylarla hiçbir ilgisi yok.
Şehrazat Hanım'ın Kerem Bey'le bir ilişkisi mi var? Bir erkek bunca yıllık dostunu, arkadaşını ancak kaldıramadığı bir ilişki söz konusuysa gözden çıkarır. Bakın benim teorim şu. Karınızın Kerem İnceoğlu'yla bir ilişkisi var ve de siz bunu öğrendiniz. Başka bir kadınla mı ilişkiniz var? Eşiniz ondan mı dağıttı odanızı?
Hayır, böyle bir şey yok.
Kerem Bey başka bir ilişkiniz olduğunu karınıza mı söyledi?
Artık yeter. Siz hangi cesaretle beni suçluyorsunuz?
O yumruğu neden attınız? Ortaklığı neden bozmak istediniz? Silahta susturucu kullanılmış. Tetikçiyi nereden buldunuz?
Yeter artık, dayanamayacağım. Benim karımın bu olaylarla hiçbir alakası yok diyorum size.
O zaman başka bir şeyler var. Onur Bey anlatın. Eşinizi bu kadar kızdıran şey neydi? Bize yardımcı olmak zorundasınız.